Bali Adası'ndan harika bir günden selamlar, sevgiler. Şu havaya baksanıza. 30 derece mis gibi Şubat ayında böyle bir hava var. Şu anda yağmur sezonu, tabi zaman zaman yağmur oluyor ama yağmur olmadığı zaman da havalar böyle oluyor. Git denize gir Şubat ayında, Ocak ayında da böyle çok havalar oldu. Böyle Bali'nin güzelliklerini burada yaşıyoruz. Bugün nereye geldik? Daha önce motorla gezdiğim Bekir abi burada ev tuttu. Evini görmeye geldim. Hem de size evi göstereceğim. Hadi o zaman videoya başlıyoruz. Hemen kısa bir hatırlatma da yapalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Desteğiniz çok önemli. Bu yıl hedefim 100.000 olmak. Bu da sizin desteğinizle olacak. Eğer videolarımı gerçekten severek izliyorsanız desteğinizi bekliyorum. Evet, evin girişi burası ve sol taraftan da giriş var park alanına. İki tane girişi var. Kocaman bir ev. Hadi içeriye geçelim. Bekir abi, yeni evin hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir ev. Çok beğendim. Burayı nasıl buldun ve bize bu evi bir gezdirir misin?
Tabii ki. Burayı spontane olarak daha önce biliyorsunuz senin yakınındaki bir evde kalıyordum. Ev sahibi çıkmak zorunda oldum derken kafede kahve içerken Fransız'da yaşayan bir Türk asıllı bir bayan kahve içiyorlar, Türkçe konuşuyorlardı. Ne oldu dedim, taşınacağım ben dedi. Evi dedi yıllık peşin tuttum. 6 ay oldu dedi. 6 ayını da peşin verdim dedi. Birisini tanıyorsan dedi. İyi bir bakayım eve dedim. Geldim baktım eve. Aşık oldum. Yani böyle.
Bir bakalım abi eve.
Gerçi ben yalnız yaşıyorum ama 3 oda bir salon. Kocaman bir ev.
Hı hı.
Burası ebeveyn odası. Banyo, tuvalet. Bağımsız.
Burası banyo, tuvalet bu şekilde.
Bir oda var boş. Bir oda var.
Evet, burada böyle bir oda boş.
Burası yine hazır bir misafir için oda.
Kliması da var, güzel.
Kapalı bir mutfak. Burada çok az bulunan bir olay. Hep açık mutfak olduğundan dolayı büyük sıkıntı çekiliyor Bali'de. Bali'de insanlar nedense açık mutfak yapıyor.
Hı hı.
Böcü, börtük ve şeylerden maalesef mutfak kullanılmıyor. <clears throat> Bir de misafirler için şu iki oda için tek bir banyo ve tuvalet ayrıdan burada var.
Çok iyi.
Burası arkadan bahçeye çıkış yeri. İstersen arkadan dolanarak gidelim.
Olur.
Böyle kocaman bir alan.
Evet, bu evin asıl olayı şu. Şimdi göreceksiniz. O da çok büyük bir bahçesi var. Komple bu eve ait. Kapalı zaten, duvarlarla örülmüş.
Bir ana giriş kapısı o.
Bakın burası ana giriş. Devam edelim.
Burası bahçe.
Bu nasıl bahçe? Bu nasıl bir şey böyle abi? Bu ne güzel bir şey.
Buradan da otoparka giriş ve bahçeye giriş.
Bak burası da ikinci kapı. Bu şekilde buradan girip motorunuzu bırakabileceğiniz alan burası.
Araç ve motor.
Kapalı otopark.
Çok güzel bir bahçe var.
Bakar mısınız şöyle komple bu eve ait. Daha ne olsun yani, bak kocaman bir alan. Ön tarafa bak. Çok güzel. Daha bir de evin şu ön tarafını göstereceğim size. Burası da küçük değil. Bak kocaman yine burada oturabileceğiniz çok güzel bir alan. Mis gibi harbiden. Çok güzel. Çok beğendim ben bu evi. Abi hayırlı uğurlu olsun, gerçekten güzel.
Teşekkür ederim.
Abi izleyenler tabii merak ediyor bu evin kirası ne kadar?
Vallahi ben daha ev sahibiyle tanışmadım. 6 aylık tutan kişi peşin vermiş bir yıllığına. Yani 600 bin aylık rupi, yani yaklaşık aylığı 350 dolar civarına geliyor.
Hı hı.
Ben de ev sahibiyle 6 aydan sonra önceden tekrar bir kontratı uzatıp uzun vade oturmayı düşünüyorum burada.
Burayı 350 dolara tuttun.
Burası 350 dolar.
Fiyatı iyi yani, bir sürü odası var. Efendime söyleyeyim büyük bahçesi zaten şu bahçe için bile burası tutulur.
Tabii bahçe bir de şimdi Bali'de hep yüksek duvarlı ve hava almayan evlerden yapıyorlar.
Hı.
Buraya çok geniş bir alan ayırmışlar bahçe için. Çok da güzel. Ha, bahçıvan var. Aylık olarak 500 bin rupi ona vereceğim. Yani yaklaşık o da
30 dolar, 32 dolar, evet.
30-40 dolar. Her gün gelecek bahçenin peyzajını, temizliğini yapacak. Evin için değil.
Hı hı. Süper.
Evin için değil. Buna elektrik su dahil değil tabii. 350 dolara.
Tabii o şey.
Gerçi burada elektrik su da çok ucuz.
Bu arada burada elektrik için aynı böyle kontör yükler gibi yüklüyorsunuz. İşte o bitmeye yakın tekrar yüklüyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu şekilde oluyor Bali'de. Su da gerçekten çok ucuz. Bali'de her yerde. Su yani 5 dolara aylık gelir gelmez bilmiyorum ama düşük yani.
Yani havuz olmadıktan sonra, havuzda çeşme suyu doldurmadıktan sonra çok para, yani suyun parası çok az gelir.
Hı hı. Bu arada bu ev benim masaj salonumun yakınlarında. Oraya da birazdan gideceğiz. Masaj salonunun son halini göstereceğim sizlere. Çevreyi göstereceğim. Hadi devam edelim. Evet şimdi devam ediyoruz. Bu benim motor. Bununla masaj salonuna gidip oradan tekrar açacağım. Burada benim eşim Claudie.
Bu arada eski videoları izleyenler bilir. Bunun yan tarafı kiralıktı burası. Burayı bir Ukraynalı tuttu. Burayı restoran yapıyor. Vegan restoran. Bilginiz olsun. Evet, burası resepsiyon. Burada iki tane kapı yaptık. Çok ses olduğu için ana yol. Bu kapıdan sonra ses bayağı kesiliyor. O yüzden böyle gayet güzel. Burada böyle 3 tane masaj yatağı var. Bu koltuklarda ayak masajı için böyle açılıyor. Bu şekilde ayak masajı yapıyoruz. Buradan da bu şekilde gözüküyor. Televizyon, dolap, ön taraf böyle yeşile yönelik güzel dekorasyon yaptım. Güzel oldu. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu videoları paylaştığımda, işte bu spa'yı da paylaştığımda böyle bir yeri kaça açarız diye sorular çok geliyordu. Şimdi hemen size böyle bir hesaplama yapacağım. Bali'de turistlerin çok yoğun olduğu bazı bölgeler vardır. Bu Ubud olur, Sanur olur. İşte bu tarzda 3-4 tane çok yoğun bölgeler var. Oralarda bu tarzda bir dükkan eğer kiralarsanız yıllık 10.000 dolar. Şimdi burada Bali'de aylık hiç kimse çalışmıyor. Mutlaka yıllık olarak veriyorsunuz. Siz kira ne kadar önden verirseniz o kadar çok tabii ki bütçe gerekli. Diyelim ki siz 5 yılına dükkanı kiraladınız. 5 yıl 10.000 dolardan 50.000 dolar zaten sadece kiraya gidecek. İçerisini de istediğiniz bütçeye göre, istediğiniz lüksüye göre tabii ki yapabilirsiniz. Ama 10.000 dolar harcarsan inanılmaz güzel eşyalar alabilirsin ve içeriği doldurabilirsin. 10.000 dolar burada malzemeler için güzel para. Burada en büyük para aslında kiraya gidiyor diyebilirim. Tabii turistlerin çok yoğun olduğu bölge 10.000 dolar. Ama mesela benim yaşadığım burası Singaraja bölgesi. Burada da turist var. Ama tabii ki bir Ubud kadar yok. Yani bu kadar kalabalık değil ama var. Yani işler oluyor. Bu bölgede kiralar yaklaşık 3000 dolarla 6000 dolar arası yıllık değişiyor. Siz ne kadar verirseniz en büyük bütçe tabii ki kiraya gidecek. Daha sonraki malzeme. Malzeme tabii çok lüks de alabilirsiniz. Ama burada masaj salonu için özellikle söylüyorum. Malzemeler çok pahalı değil. Her bütçeye göre mesela şu resepsiyon, aldığım resepsiyon olsun, ona göre fiyatı var. 200 dolara da var. Efendim gidip 50 dolara da var. Yani bu size kalmış aslında. Böyle dekorlar falan alıyorsunuz. İşte 100 dolar oraya gidiyor, 300 oraya gidiyor derken yani 10.000 dolar harcadığın takdirde çok iyi bir masaj salonu açabilirsin bu büyüklükte. O da var. Yani şimdi bizim içeride 3 tane masaj yatağımız var. 2 tane de ayak masajı için koltuğumuz var. Şimdi sen 3 değil de bunu 10 tane masaj yatağı yaparsan illaki ona göre daha büyük bir dükkan olacak. Daha fazla malzeme gerekecek. O zaman fiyatlar tabii ki artar. Benim de yaşadığım bu bölge Singaraja hakkında size şunu söyleyeyim. Buraya Yunus turlarına geliyorlar. En meşhur Yunus turları burada oluyor. Artı şelale var. Aling Aling çok büyük şelale var.
Ve buraya gelen turistler daha böyle tecrübeli turistler diyebilirim. Ne demek bu? Yani daha önce Bali'ye gelmiş, o popüler tapınakları, gezilecek yerleri gezmiş. Sonra bir daha geldiğinde artık oraları zaten gördüğü için oralarda takılmıyor. Buraya geliyorlar. Burada çok sakin, bak burada o merkezdeki gibi trafik yok. Burada fiyatlar çok daha uygun. Gerek otel, yeme, içme, her şey, masaj. Yani bu her konuda burası daha uygun olduğu için insanlar buraya gelip daha sakin bir tatil geçirip daha güzel bir tatil geçirebiliyor. Veya Amed bölgesine gidiyor, Kintamani'ye gidiyor. Görmediği yerlerde devam ediyor tatile. Düşünsene adam bir daha Bali'yi seviyor, bir daha geliyor ama aynı tekrardan diyelim ki Seminyak'ta kaldı. Yine aynı Seminyak'ta kalmak istemiyor. Daha farklı yerleri görmek istiyor. Bali'nin böyle bir özelliği var. Gelen turistler genelde her yeri geziyor. Böyle de bir şey var burada. Yani bir tek bölgede değil. Ve konaklama için de eğer bir yerde kaldıysa daha sonra da farklı yerlerde de konaklama yapabiliyor. O yüzden burada da çok kez turistler geliyor, görüyorsunuz. Şimdi biraz çevreyi göstereyim sizlere. Hava bugün çok sıcak, çok güzel. Ya çok sıcak dediğim de 30 derece vardır. Hissedilen belki 33-34 vardır. Mükemmel bir hava var. Tam denizlik hava. Şu anda yağmur sezonu devam ediyor. Yağmur sezonu yaklaşık Mart'ın ortaları gibi yavaşlar. Nisan'da bitiyor. Nisan 1. Öyle düşünün. Eğer gelecekseniz bilginiz olsun. Burada Bali'de şarap üretimi var. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Kendi şaraplarını üretiyorlar. This is Bali wine. Evet, bunlar Bali'de üretilen kırmızı şaraplar. Bakın fiyatları da üstünde yazıyor. Burada ithal içkiler de tabii ki var. Fiyatları görüyorsunuz. Burada alkol ucuz değil Bali'de, onu söyleyebilirim. Alkol, sigara bunlar pek ucuz değil. Yani teknolojik ürünler mesela uyguna satılıyor. Ama burada alkole vergi daha yüksek olduğu için fiyatlar çok uygun sayılmaz. Thank you. Evet, Türkiye'de, Avrupa'da her yerde hala tabii kış, soğuk, kar tipi. Burada görüyorsunuz havayı. İnsana gerçekten enerji veriyor. Bu arada ben konuşurken ses tonumu bilmiyorum ayarlayabiliyor muyum? Kulak zarından ben ameliyat olmuştum. Tekrar açıldı ve akıntı var. Sol kulağım hiç duymuyor, hiç duymuyor. O yüzden sesimi nasıl ayarlıyorum, nasıl kendimi bile zar, yani bu kulaktan duyuyorum sadece. Çok tuhaf bir his diyebilirim.
Yani Bali'de ikinci havalimanı projesi de burada yapılacak. Singaraja'ya yakın bir bölgede olacak. Bu sebepten dolayı şu anda burada yatırım yapmak için aslında büyük fırsatlar var. Benim duyduğum kadarıyla 3 yıl içerisinde havalimanı bitecek. Eğer biterse tabii ki burası da Ubud gibi çok yoğun bir bölge olacak. Orası kesin. Ama yakın bir tarihte 3 yıl içerisinde bunları birlikte göreceğiz. Şu anda böyle sıradan bir yolun kenarından devam ediyoruz. Bak hemen kamerayı sağa çeviriyorum. Yine böyle yemyeşil görebiliyorsunuz. Çok güzel ya. Yani bu dokuyu mesela Canggu bölgesinde tamamen kaybetmişler. Her şey beton. Ama orayı bilerek yaptılar. Ama ondan sonra birçok yeni yapılan yerlerde, turizme açılan yerlerde buna çok dikkat ediyorlar. Kesinlikle doğaya hiç dokunmuyorlar. Bakın burada durian satıyor. Burada çok meşhur. Çok severler ve en pahalı meyve bu durian. Dışı pis kokar ama içi bana göre lezzetli. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Bunlar yoktu ama yavaş yavaş bayağı açılmaya başladı böyle. Bu Tayland'da da çok var. Bu şekilde yol kenarına böyle küçük tezgah tarzında yerler, dükkanlar açılıp işte meyve suyu veya onun tarzında şeyler yapıyorlar, çay yapıyorlar. Burada KFC'nin çakması var. GFC yazmış. Fiyatlar da çok uygun. Her şey satıyorlar. Burası manikür pedikür için açılmış. Böyle bir dükkan sadece manikür pedikür yapıyor. Burada güzel tatlı böyle bir kafe açılmış. Arkası manzaraya bakıyor. Güzel. Şöyle bakalım kısaca. İşte bu sokağın, yoğun sokağın direkt arka tarafı bu şekilde çok güzel manzarası var. Hello.
Good afternoon.
Good afternoon. Can I look there?
Yes.
Thank you. Baksanıza şuraya. Müthiş. Çok güzel. Cam yok ha. Ben cam var zannettim de cam yok bak. Okay, thank you.
Yes, definitely, sir.
What is this here?
This is the art shop. So we sell like a candle for people.
Oh, nice.
Yeah, as a souvenir.
Oh, çok güzel kokuyor burası.
Yeah.
Burada böyle yağlar var, natürel yağlar var. Ondan sonra sabun satıyorlar. Böyle hediyelik şeyler var. Çok küçük bir dükkan. Ben bunun dükkan olduğunu bilmiyordum. Kafeye ait zannettim de. Böyle değişik ürünler var burada bak.
Şunlar mum. Kokulu mum oluyor. Evet, burada kiralık dükkan var böyle. İleride bunları bulamayacağız. Şu anda var. Aynı böyle Ubud'da ben geziyordum. Aynen böyle 3 yıl önce, 4 yıl önce video yapıyordum. Böyle kiralıyorlardı. Orada da aynı şeyleri söylemiştim ve gerçekleşti. Şimdi nerede Ubud'da gideceğim böyle bir yer bulacaksın da, dükkan boş bulacaksın da. İşte burası da bir sonraki gelişecek, patlayacak yerler buralar. Çok net. Zaten ileride videolarda birlikte bunları göreceğiz. Burada lokal yemeklerin satıldığı böyle bir küçük restoran var. Tavuk eti, efendim bu şekilde bunların yine sosları. Böyle yerlerde eğer yemek yerseniz çok ucuz. 2 dolara, 3 dolara tıka basa karnınızı doyurabilirsiniz. Öyle yerler. Uygun. Buraya lokaller gelip yemeklerini yiyor. Tabii turistler için çok lüks restoranlar da burada mevcut var. Bu gördüğünüz tekstil dükkanı Bali'de belki 20-30 tane şubesi var. Singaraja'da yoktu. Buraya da açtılar. Lofina'ya açtılar. Çünkü dediğim üzere böyle büyük markaların buraya gelmesi sadece işte buradaki havalimanını bildikleri için buraya şimdiden yatırım yapıyorlar. Çok yok. Son 2 yılı var buranın. Son 2 yıl. Öyle görüyorum ben. Bakın burada böyle bir emlakçı var. Ve üzerinde de böyle fiyatlar yazıyor. 365 bin euroya satıyorlar. Görüyor musun? Ve freehold. Bu şekilde. Bu bizim açtığımız sokakta en az benim bildiğim en az 10 tane masaj salonu var ama işliyor. Çünkü dediğim üzere buraya turistler de geliyor. Çok geliyor aslında. Burada fazla kalmıyor şu anda. 2 gün, 3 gün kalıyorlar. Bir gün Yunus surları, bir gün efendime söyleyeyim işte o şelaleye gidip ondan sonra devam ediyorlar. Ama burası geliştikçe burada daha fazla kalınca turistler çok daha iyi olacak buralar. Bakın burayı Avustralyalı bir adam açtı. İçebileceğiniz en iyi kahveyi burada içiyorsunuz. Yani öyle böyle değil. Çok kaliteli kahve servisi yapıyorlar. Aynı zamanda da restoran tarzında hizmet veriyor. Burası Lofina'nın girişi. Yani Singaraja'da turizm burada oluyor. Çünkü hemen sol tarafımız deniz, sahil. Buradan yürüdüğünüz zaman 2-3 dakika sahile çıkıyorsunuz. Bu Avustralyalı arkadaş burayı ilk açtı. Gerçekten burası hep her gün doluyor. Öyle söyleyeyim size. Öğlen, akşam, sabahları ve şimdi burayı da açtı. Hemen yan tarafı. Burayı da komple yaptırdı. Burayı da açıyor ek olarak. İşleri büyüttü.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize Endonezya Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.